Balımızı az önce e, çaydanlıktan, bitki çayının olduğu yerden de, e, ezelim, sıvısını akıtalım dedik ancak orada baktık çok zaman alıyor. Bizim o kadar zamanımız yok. E, eski usul elimizle ezmeye başladık. Şu an zaten ezerken daha net bir şekilde balın görünüyor polenleri. Biraz da dolapta kaldığı için sertleşmiş. Biz şu anda balımızı süzekten geçiriyoruz. Karakovan balı.
Ben de buna.
Evet, o hafif dediğim Sivas balını hallettik ama bunun tadı da müthiş. Şu anda kavanoza yerleştiriyoruz balımızı. Öbür balımızı da ezdik. Biraz daha ezilmeye ihtiyacı var. Önce şu balı göstereyim. Tabii çocuklarla bu işi yaparken çok zor oluyor çekim yapmak bile. Biri sağdan saldırıyor, biri soldan saldırıyor. Hala arka planda sesleri geliyor çocukların. İstekleri bitmiyor. Biri geliyor baba şunu istiyorum, biri geliyor anne bunu istiyorum. Diğer balımızı da ezdik. Adeta bir çikolata kıvamına geldi. Süzgecin altından akmaya devam ediyor. Biz bunu bekleyeceğiz. Alttaki biz bunu ilaç niyetine kullanacağız. Süzülmüş kısım yine süzme bal içeriz, yeriz, ekmeğe süreriz. Ancak şu kısmı biz mum yapıp mum niyetine kullanacağız. Çayımızı da demledik, tazeledik.